Ankara Çankaya Belediyesi pandemi döneminde eğitime ve okullara verdiği desteğe devam ediyor. Çankaya Belediyesi yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte ilçedeki okullara ilk üç günde altı bin altı yüz on altı hijyen seti dağıttı. Çankaya'da eğitimin hijyenik şartlarda sürdürülmesi için aralıksız çalıştıklarını söyleyen Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen, ekiplerimiz kısa sürede on sekiz okula altı bin altı yüz hijyen setini ulaştırdı. Eğitime açılan tüm okullarımızda çocuklarımıza ve öğretmenlerimize içinde maske, el dezenfektanı ve kolonya bulunan otuz bin sağlık setini ulaştıracağız dedi.
Evet.
İzmir Bayraklı Belediyesi Meclisi'nde alınan kararlar kapsamında ilçe sınırları içinde yer alan ve pandemi sürecinde dükkanları kapalı kalan esnaftan katı atık, çevre temizliğiyle ilan ve reklam vergileri alınmayacak. Öte yandan yiyecek içecek ağırlıklı hizmet veren kafe gibi işletmelere de gıda paketi ve beş yüz lira nakdi yardım yapılacak. Toplam üç bin yüz altı esnafı kapsayacak uygulama kapsamında dört milyon dört yüz kırk beş bin liralık destekte bulunulacak.
Ee, yani pandemiye bağlı biraz sıkıntılı geçiyor ama iyi, çok şükür. Türkiye hem
Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, zor günler geçiren esnafın hiçbir zaman yalnız olmadığını, imkanlar dahilinde her zaman yanlarında olduklarını belirtti.
Deprem daha etkili oldu değil mi?
Mersin Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi'ne bağlı marangozhanede bu kez kadınlar için özel figürler üretiliyor. Büyükşehir Belediyesi kentteki farklı alanları sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel hazırladığı figürlerle süsleyecek. Kadınlar, usta eller tarafından ortaya çıkarılan kelebek, melek kanadı, salıncak gibi figürlerden oluşturulan hatıra köşelerinde dilediği gibi fotoğraf çektirebilecek.
Sokakta yaşayan can dostlarına uygun ortam oluşturmak ve hayat şartlarını iyileştirmek için düzenli olarak mama dağıtımı ve su takviyesi yapan Küçükçekmece Belediyesi, havaların soğumasıyla beraber Pati Evi projesini de hayata geçirdi. Can dostlara tedavi, aşı ve kısırlaştırma hizmeti sunmak için modern ve tam donanımlı İstanbul Küçükçekmece Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon ve Tedavi Merkezi hizmete açıldı. Merkezde inhalasyon anestezi cihazı, röntgen cihazı, renkli ultrason, köpek yoğun bakım ünitesi, kedi yoğun bakım ünitesi, hemogram, biyokimya, idrar analiz cihazlarıyla tam donanımlı olarak hizmet veren rehabilitasyon ve tedavi merkezi engelli can dostlarını da unutmuyor. Engelli kedi ve köpekler için özel dizayn edilmiş yaşam alanları bulunan merkezde dostların kaliteli bir hizmet alması sağlanıyor.